Bu boyutlarda bir tapınak ki Apollon ve Zeus tapınağından daha büyük bir tapınak. Yani Alabanda'nın iki baş tanrısı diyebileceğimiz o iki tapınaktan daha büyük bir tapınak. Bu tapınağın o yüzden Tanrıça Roma'ya ithaf edilen yapı olabileceğini düşünüyoruz. Bu tapınağın sellasının en azından korunduğunu biliyoruz. Podyumunun korunduğunu biliyoruz. O yüzden bu tapınakta bu yıl kazı çalışmaları gerçekleştireceğiz. Aydın Valiliğinin de desteğiyle. Gelecek yıllarda bu önemli yapının önemli kalıntılarını ortaya çıkaracağımızı düşünüyoruz. Tabii şimdi biraz da günümüz gibi düşünmek lazım. Roma günümüzün şöyle Washington gibi diyebiliriz. Yani o zaman eğer Roma ilişkileriniz iyi olursa birçok şey elde edebiliyorsunuz. O yüzden Alabanda'da Roma ile ilişkilerini ki ikinci yüzyılda Rodos'ta olan çok yoğun bir savaş dönemi var. Alabanda da Roma, Rodos'un karşısındaki kentlerden biri. Bu yüzden Roma'ya gidip Roma'dan destek alıyorlar, yardım istiyorlar kent için. Ve Roma'ya gitmeden önce de belli ki bu tapınağı inşa edip Roma'ya olan bağlılıklarını da bir yerde bir propaganda amaçlı olarak bu yapıyı inşa etmiş olmalılar. Siyasal bir destek, ticaret için farklı anlaşmalar. Tabii siz orada ilişkinizi iyi tuttuğunuz zaman sizin ekonominiz de güçleniyor bunun yanında. Çünkü siyasal bir destek alıyor, alıyorsunuz. Bu siyasal amaçtan, siyasal yönden güçlü olduğunuz zaman ekonomik olarak da güçlü oluyordunuz. O yüzden Roma ile arayı sıkı tutmak çok önemliydi.
Milattan önce ikinci yüzyılın ilk yarısında e, bu tapınağın inşa edildiğini biliyoruz. Ama tabii bize bu tür mimari yapılar hakkında Livius'un bilgi vermesi bizim için çok çok önemli. Çünkü hangi dönemde olduğunu söylüyor, tapınağın kimin için yapıldığını söylüyor. Bunlar çok çok önemli. Yani eğer yapıda yapılacak kazı çalışmalarında bu konuyla ilgili yazıtlar ele geçerse o zaman biz antik metinle tapınağın birleştiğini, bize bilimsel yoğun bir bilgi verdiğini göreceğiz. Çünkü Livius'un verdiği bilgileri kanıtlamış olacağız böylece.
Anda çalıştığımız alanda bir tapınağın, hocamızın da bahsettiği gibi bir tapınağın var olduğunu e, jeofizik yöntemle tespit edilmiştir. Ve boyutları e, işte elli iki buçuk metre aşağı yukarı boyu var. otuz beş metre, e, yaklaşık otuz beş metrede eni var e, yapının. Oldukça büyük bir yapı.